Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, tıpkı İbrahim'e ve İbrahim'in aline salat ettiğin gibi Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline de salat eyle. Muhakkak ki sen her türlü hamd ve övgüye nihayetsiz derecede layıksın ve şan ve şerefin her şeyden nihayetsiz derecede yüksektir. Allah'ım, bize hakkı hak olarak göster ve ona ittiba etmekle bizi rızıklandır. Allah'ım, bizi sünnet-i seniyyenin ittibaıyla rızıklandır. Ey Rabbimiz, biz indirdiğin kitaba inandık ve peygambere uyduk. Sen de bizi senin birliğine ve peygamberinin doğruluğuna şahitlik edenlerle beraber yaz. Allah'ım, şüphesiz sen pek büyük bir ahlak üzeresin sırrına mazhar olarak en üstün meziyetleri kendisinde toplayan ve ümmetimin fesadı zamanında benim sünnetime yapışana 100 şehit ecri vardır buyuran zata sallallahu aleyhi ve selleme salat eyle. Allah'ım, Risalet semasının güneşi ve nübüvvet feleğinin ayı olan zat ile doğru yola erişenlerin hidayet yıldızları olan al ve ashabına salat eyle. Ey göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'ım, bu Kur'an'ın hakikatleriyle gönlümüzü süslendiriver. De ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların malikine, insanların ilahına, insanların kalbine sinsice vesvese verenin şerrinden, cinden ve insanlardan olan şeytanların şerrinden. De ki, ey Rabbim, şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Onların yanımda bulunmalarından da Ya Rabbi sana sığınırım. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, Bismillahirrahmanirrahim hakkı için rahimiyetine yaraşır şekilde bize merhamet eyle ve rahmaniyetine yaraşır şekilde bize Bismillahirrahmanirrahim'in sırlarını anlamayı temin eyle. Allah'ım, Bismillahirrahmanirrahim'in hakkı için alemlere rahmet olarak gönderdiği zata ve bütün al ve ashabına senin rahmetine ve onun hürmetine yaraşır bir şekilde salat ve selam eyle. Bize de senden gayrı senin mahlukatından hiç kimsenin merhametine muhtaç olmayacağımız bir rahmetle merhamet eyle. Ey Rabbi Rahimim ve ey Halık-ı Kerimim, ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarımla veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle, ruhumun lisanı kaliyle bağırarak derim: El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden kurtar. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. El eman, el eman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan. Beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar. Yerimi genişlettir. İlahi, senin rahmetin melceimdir ve rahmeten lil alemin olan Habibin senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva, şikayet değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum. Ey Halık-ı Kerim'im ve ey Rabbi Rahim'im, senin mahlukun ve masnuun ve abdin, kulun olan ben, hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem müsi', hem müsin, hem şaki, hem seyyidinden kaçmış bir köle olduğu halde 40 sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek, dönüş yapmak istiyor. Senin rahmetine iltica ediyor. Hadsiz günah ve hatalarını itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş. Sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemal rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır.
Çünkü Rahman ve Rahimsin. Eğer kabul etmezsen senin kapından başka hangi kapıya gideyim Allah'ım? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. Allah'ım, İhlas suresinin hakkı için bizi ihlas sahibi olan ve ihlasa eriştirilen, ihlası etemme ulaştırılan kullarından eyle. Amin. Ey Rabbim, ey muhafaza edici olan ve koruyucuların en hayırlısı olan Allah'ım, beni, sevdiklerimi, sevenlerimi, arkadaşlarımı, nefsin ve şeytanın şerrinden, insanların ve cinlerin şerrinden, ehli dalalet ve tuğyanın şerrinden muhafaza eyle. Amin. Allah'ım, kalplerin derman ve devası, bedenlerin afiyet ve şifası, gözlerin nur ve ziyası olan Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve al ve ashabına salat ve selam eyle. Rabbim, Şafi ismi şerifin hürmetine bizlere şifa ver. Hastalıklarımızı keffaratü zünub, günahlarımıza kefaret eyle. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişecek olursa onlara sakın öf bile deme. Onları azarlama. Onlara güzel söz söyle. Onlara merhamet ve tevazu kanadını ger ve de ki: Ey Rabbim, nasıl onlar beni küçükken besleyip büyüttülerse sen de onlara öylece merhamet buyur ifade ediyorsun. Allah'ım, anne babalarımıza hem dünyada hem de ahirette güzellikler ihsan eyle. Rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Ey bütün dirilerden önce var olan gerçek hayat sahibi! Ey bütün dirilerden sonra baki kalacak gerçek hayat sahibi! Ey hiçbir şeyin kendisine benzemediği gerçek hayat sahibi! Ey hiçbir dirinin misli olmadığı gerçek hayat sahibi! Ey hiçbir diriye muhtaç olmayan gerçek hayat sahibi! Ey hiçbir dirinin kendisine ortak olmadığı gerçek hayat sahibi!
Ey bütün dirileri ölüme mazhar eden gerçek hayat sahibi! Ey bütün dirileri rızıklandıran gerçek hayat sahibi! Ey ölüleri dirilten gerçek hayat sahibi! Ey hiç ölmeyecek olan gerçek hayat sahibi! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar Allah'ım. Ona sallallahu aleyhi ve selleme, al ve ashabına, ümmetinin iyilikleri sayısınca salat ve selam olsun. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, sen fertsin, haysın, kayyumsun, hakemsin, adilsin, kuddüssün. Furkan-ı Hakim'in ve Habib-i Ekrem'in hürmetine ve İsmi Azam'ın hakkı için senden niyaz ediyoruz ki bizi nefis ve şeytanın şerrinden, cin ve insanların şerrinden muhafaza eyle. Ey Rabbim, sana sığınıyorum. Senin dergâh-ı uluhiyetinde derdimi arz etmeye geldim. Ne olur Allah'ım dualarımızı kabul eyle, amellerimizi makbul eyle. Bizleri ihlas-ı etemme ulaşan kullarından eyle. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.